Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun burada başlar, sen de oyuna kal. Ben Hasan ve bugün sizlerle birlikte Brawl Stars teori videosuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki teori videosuna 5 like gelirse yeni bölüm açacağımı söylemiştim ve siz 7 like atmışsınız. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bugün normalde sadece bu videoyu açacaktım ancak bunun ardından çok güzel bir teori daha buldum. Büyük ihtimal bundan birkaç saat sonra çok güzel bir teori videosu daha karşınızdayım. Bu teori videomuzda arkadaşlar kostüm gelebilecek karakterleri, yeni karakterin bir gruba mı katılacağı yoksa katılmayacağını mı konuşacağız. Aynı zamanda yeni karakterin gizemli mi yoksa destansı falan mı olacağını konuşacağız. O zaman hemen ilk olarak başlayalım. Bu arada da arkada eşin şeyi oynuyor. Neydi bu? Brawl Talk'u oynuyor. Hemen başlayalım. Dur, yanlış sayfa. Ben bunları not ettim de. Hemen bir dakika. Heh, buldum. İlk öncelikle kostüm gelebilecek şeylere bakıyorum arkadaşlar. Kostümlerde benim ilk gelebileceğini düşündüğüm şey Colette. Çünkü Colette'e en son kostüm Meg'in geldi, yani 10 ay önce gelmiş arkadaşlar. Onu da birazdan göstereceğim. Onun dışında Penny'e gelebilir diyorum. Çünkü Penny'e en son kostüm geldiğinde Stu oyuna daha yeni gelmişti ve Penny remodel aldığı için şu an kostüme gayet açık bir şey, karakter. 8 bit'e gelebilir diyorum. Çünkü 8 bit'in de kostümü en son Colette'le beraber gelmişti ve 8 bit'in bir kostümü de oyundan kaldırıldığı için bence 8 bit'e kostüm lazım. Frank'e %100 ihtimalle bir şey kostüm geliyor. Bir önceki videoyu izleyenler zaten bilir. Frank için Supercell Make kampanyası var ve daha dün oylama tamamen açıldı. Büyük ihtimalle yarın biter ve kostüm seçilir. Bu güncellemede değilse diğer güncellemede Frank'e %100 bir kostüm geliyor. Onun dışında Ash, Max, Eve bunları gelebilir. Ash ve Eve'in Brawl Pass kostümlerinden başka kostüm yok ve Ash geleli çok oldu. Max de en son geçen yaz da gelmişti kostümü. Büyük ihtimalle bu yaz gelir. Yani bu yazın sonunda da bir kostüm gelir. Griff'in sadece bir tane yılbaşı özel kostüm var. O yüzden ona da gelebileceğini düşünüyorum. Amber'a sadece bir tane kostüm geldi. Buzz'a da bir tane şey gelmişti. Neydi onun adı? Güçlü kostüm gelmişti. O yüzden kostüm gelebileceğini düşündüğüm karakterler bunlar. Onun dışında ne diyorduk? Bu yeni karakterin hangi üçlüye geleceğini söyleyecektim. Şu anda boş üçlülere baktığımızda arkadaşlar dinozorlu yaz üçlüsü. Yani Buzz'ın takımı. Biliyorsunuz Buzz'ın takımında sadece kendisi var. İki kişilik boş yer var. Ben şahsen Buzz'ın takımına geleceğini şu anda düşünmüyorum. Öyle bir tema geleceğini düşünmüyorum. Çünkü dediğim gibi karakterle ilgili birkaç şey buldum. Temayı tam belli etmese de hangi üçlülerin olduğunu biliyorum. Onu da diğer videoda bahsedeceğim. Altın Kol üçlüsü. Bu da Bell'in olduğu takım. Hani biliyorsunuz Bell'in sezonu Altın Kol çetesiydi.
Şu an Belle'in hırsızlık takımında başka kimse yok. 2 kişi gelmesini planlıyorum ve Belle'e gelme şansının yüksek olduğunu düşünüyorum. Onun dışında Orta Çağ üçlüsü Ash ve Grom var. Sadece bir kişilik boş yer var. Stüdyo üçlüsü yani Lola ve Fang. Onunla da bir kişilik boş yer var. Bunlar bir kişilik boş yer olduğu için bunlara gelme şansının da düşük olduğunu düşünüyorum. Bir de son olarak Derin Deniz Savaşı var. Bu da bizim bu sezon aldığımız Otis'in üçlüsü. Ama ben burada gelmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü daha yeni geldi. Benim en büyük şeyim gelebileceğini düşündüğüm. Şu an Dinozorlu Yaz üçlüsüyle Altın Kol ama en çok Altın Kol oyu veriyorum. Son olarak da arka sayfaya hemen bir geçeyim bir dakika. Evet. Burada yeni gelecek karakterlerin enderliği ne olabilir? Ben size şöyle diyeyim. %101 ihtimalle Kronomatik gelecek. Çünkü sezon bitiyor. Ancak biliyorsunuz Supercell her yıl bir tane efsanevi karakter getiriyor. Yani bu Brawl Talk'ta ya iki tane karakter gelir ve biri kromatik biri efsanevi olur ya da normalde 2 ayda bir Brawl Talk oluyor. Bu sefer bir ayda bir Brawl Talk olacak ve bir efsanevi karakter gelecek. Çünkü Mac geleli gerçekten neredeyse bir yıl oldu. Bir de çoğu YouTuber şey diyor. Neydi ya? Cadılar Bayramı ile ilgili bir güncelleme gelebilir diyor. Ancak ben öyle düşünmüyorum. 15. sezon Cadılar Bayramı ile ilgili olabilir. Çünkü o zaman sezon bitmiş olacak. Şunu da durduralım. Çünkü o zaman arkadaşlar sezon bitmiş olacak ve Cadılar Bayramı ta 31 Ekim'de, biz daha Eylül'e girmedik. O yüzden bence Cadılar Bayramı ile ilgili bir şey gelmez. Efsanevi karakterde de öyle olmaz. O işi geçelim. Yani benim şu anda bilgilerim bu kadar. Bir sonraki videoda, yani daha birazdan gelecek olan videoda yeni karakterle ilgili çok güzel bilgiler topladım. Hatta karakterin iki tane aksesuarını, hatta belki de savaşçı şey bile bulmuş olabilirim. Robotlarla ilgili hala bir detay yok ama ben hala onlara bir güncelleme geleceğini düşünüyorum. O zaman bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni video için beklemede kalın. Sizi seviyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın.